Hani sen hep demiyor musun anın tadını çıkaralım diye? Biz de şu an onu yapalım.
<laughs> Yani hangi kadın sana hayır diyebilir ki?
Ne önemi var?
Ateş, ben her şeyi bozarım. Yıkarım, mahvederim. Sadece kendimi değil, seni de üzerim.
Ne güzel. Benziyoruz demek. Hı?
Ama
Hı.
beni gerçekten seviyor musun?
Hı hı.
Çünkü ben artık sevilmek için uğraşmaktan çok yoruldum. Üzülmek, kırılmak... Yani ben artık yalnız kalmak istemiyorum.
Her şeyin güzel olacağının garantisini veremem. Ama ne olursa olsun seni seveceğim.
Tamam.
Hı.
Tamam ama bu sadece bizim aramızda kalsın şu an, olur mu? Çünkü yani çocuklar üzülsün istemiyorum. İkimizin arasında kalsın.
Olur. Nasıl istersen.
Korkuyor musun?
Neden?
Aşktan.
Güzel olan o. Ne hissettiğini biliyorum. Ama korkularımızı kaçarak yenemeyiz.
İyi ki varsın. Senin yanında kendimi güvende hissediyorum. Bana cesaret veriyorsun.
Sen de.
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Leyla Hanım.
Bilmiyorum.
Şaka
Leyla Hanım. Ya küçük küçük bir sorunumuz var. Küçük. Berit'le ilgili.
Ne olmuş Berit'e?
Hiç endişelenmeyin. Yo yo, hiç öyle bir şey değil. Adı üstünde malum. Küçük. Yavrucuk uyuyamamış. Leyla Hanım uyuyamam dedi. Ben hemen koştum geldim.
Ha doğru çünkü ben Berit'e söz vermiştim bu gece onunla uyuyacağım diye. Haklı. Ben bir çantamı alayım geliyorum.
Tamam. Ateş Bey.
Hı?
Siz de buyurun artık geçin istirahate. Ha? Örtün şöyle kapıyı perdeyi sıkı sıkı. Bu sıcakta üşümeyin. Ben size ayaklarınızı oturtayım, çay getireyim, kahve getireyim, bir şey getireyim. Gece gece kafein hiç iyi değil. Biz gidelim. Neler oldu neler?
Berit'in ne işi var orada?
Füsun Hanım.
Aa, hoş geldin sahte gelin. Nasıl geçti ateşle yemeğin? Aa, sen yokken sahte ailenle de tanışmış oldum. Ah, seni nasıl zorla evlendirdiklerini, bu insanların duygularıyla nasıl oynadıklarını da öğrendim tabii. Yalan mı? Hı?
Doğru.
Aa, güzel. Sen ailen kadar yalancı değilsin yani.
Ailem değil onlar benim.
Doğru. Çeten.
Madem her şeyi bu kadar araştırdınız, benim bu işi niye yaptığımı da biliyor olmanız gerekiyor. Ben ailemi bulmak için yapıyorum bu işi.
Ah ne kadar üzüldüm. Senin daha önce ne yaptığın hiç önemli değil. Bundan sonra benim için yapacaksın. Çekirge, bilir misin? Bir zıplar, ah, iki zıplar, ah, üçüncü de ah, ay, yakalanıverir. Değil mi? Daha önce teklifimi kabul etmemiştin ama artık başka bir seçeneğin kalmadı. Aa, Ateş arıyor. Ah, siz yemekteyken aramıştım, konuşamamıştık. İsterseniz şimdi açayım. Hı? Burada olduğumu söyleyeyim. Ne dersiniz?
Leyla.
Ne istiyorsun benden?
Ah, sorry Ateş. Hı, akıllı kızsın. Ajanım olmanı istiyorum. Aa, ajan kelimesi hoşuna gitmediyse onun yerine çalışanım da diyebilirim. Hani Ateş'le yaptığınız anlaşma gibi bir şey bu. Gerçi onunla biraz fazla yakın bir ilişkim var. Hani işveren çalışan olarak. Evet. Ah neyse. 2 ay sonra mahkeme görülecek. Bu süre içerisinde Ateş'in aleyhine ne varsa hepsini bana getireceksin. Her ne varsa. Maalesef bu arada Ateş'i dolandırmakla ilgili projeniz rafa kalkacak. Davayı ben kazandıktan sonra Ateş'ten şirketi, çocukları alayım. Sonra ne haliniz varsa görün, beni hiç ilgilendirmiyor. Ama dava bittikten sonra pılınızı pırtınızı toplayıp buradan defolup gideceksiniz.
Düşünmen için 24 saat süre veriyorum. Bunu da iyiliğimden yapmıyorum. Son kez şöyle çiftlikte bir tatil havası alman için yapıyorum. Yarın akşam bana kararını bildirirsin. Aa, ya da şöyle yapalım. Ben yarın kahve içmeye Ateş'e geleyim çiftliğe. O zaman söylersin. Aa. Hı. Bu işin ucunda hapishane olduğunu sakın unutmayın.
Bir Füsun Hanım, ben sizi şöyle şöyle geçirivereyim hemen.
Aa, doğru söylüyorsun. Ateş görür falan değil mi? Hey, ah, haklısın. Tek akıllı sen zannediyorsun değil mi? Ben senin aklını limonata yaparım. Sen o küçük kafanı sakın yorma.
Yaktın bizi Leyla. Yaktın.
Abi tamam, ne bağırıyorsun ya? Allah aşkına kızın günahı ne? Gözünü seveyim.
Ya bak ben size söyledim bak bu iş yeterince uzadı dedim. Gidelim dedim. Al işte başımıza gelene bak.
Abi tamam demiştin de nereden bilelim işin buraya geleceğini ya? Kadın yememiş içmemiş bizi araştırmış.
Allah'ım yardım et, yardım et bana yardım.
Sen bize yardım edeceksin Leyla, sen.
Ya abi.
Bu işin şakası yok, tamam mı? Kadının söylediği her şeyi kabul edeceksin. Bizim planda yürüyecek. Yüzlük yüzlük işi kuyruğuna geldik. Sadece 6. aşama kaldı. Onu da halledip vır gidiyoruz biz buradan.
Sen bir sakin, şu elini ayağına bir sahip çık da öyle.
Ya hala plan diyorsun ya sen. Hala plan diyorsun. Kadın geldi bize dedi ki bana çalışacaksınız. Ajanım ol dedi ya.
Onur, ben de onu söylüyorum ya. Ben de onu söylüyorum sana. Bir taşla iki kuş mu yapacağız? Sen bu kadını bir oyala, bu ajanlık oyunuyla bir oyala onu. Biz de onu bir yolalım, tamam. Bir sıkalım onu, tamam. Bu ateş harcalı oyunu da bir yürüsün. Sonra işimiz bitince de gidiyoruz buradan. Başka da çözüm yok.
Yok ya.
Ne yok ya?
Ya niye her şeyi ben yapıyorum? Ya kolay mı ya? Sen yap kolaysa. Allah Allah, ateşi oyala, Füsun'u oyala, Leyla yap, Leyla dolandır.
Leyla!
Evet.
Sen ölmeyi bayılmak mı zannediyorsun ha?
Ne diyor ya?
Biteceğiz biz diyoruz. Sen hala bilmem neden bahsediyorsun? Ya sen kabul etmeyip ne yapacaksın ha? Aşık da değilsin. Tamam. Topla delilleri ver kadına. Bize nesi ya? Bize ne?
Tamam bir dakika. Bana bir zaman verin, ben bir nefes alayım, ben bir düşüneyim. Bana bir izin verin. Tamam mı?
Ulan sanki atom parçalayacak ha. Sanki atom parçalayacak. Bir de izin ver diyor. Hepiniz bu dünyaya kral olmayın ya. Ajan da lazım, ajan da.
Oh.
Ne diyorsun abi sen? Gözünü seveyim, iyice yandın.
Ya bana dikmeyin, bilgisini öğretmeyin ya. Ne konuştuğumu anladığınıza şükredin.
Küçük seni bırakmadı anlaşılan. İyi geceler sevgilim.
Yardım et bana ne olur. İyi geceler sevgilim.
Islatma beni. Yeni banyo yaptım.
<laughs> Çok özür dilerim. O zaman uyuyalım. Bir şey söyleyeyim mi sana? Mis gibi kokuyorsun. Küçük prenses. Hadi uyuyalım.
Döndüm arkama baktım. Birden yemeğimi yedim. Sonra saate baktım. Saat 3:05.
Oo, günaydın. Oo. Şarkı söylemek için sence de biraz erken değil mi saat?
Sen tembelsen ben ne yapayım? Hadi kalk. Sana çay demledim.
Benim sabah çayım hazırmış demek ki ben hemen geldim. Hı?
Günaydın köy yumurtası. Kelebeğin ömrünü hatırlatmak istedim. Ay kaostan mı besleniyorum ne?
Köy yumurtası ne ya?
Evet, yumurta haşladım.
<laughs> Ben yumurta yemesem olur mu? Sadece çay da yeterli bana.
Evet. Aydos Bey, hadi artık kalkın, kahvaltı hazır.
Bak İlter, gerçekten karnım ağrıyor. Bak ciddi bir şey olabilir.
O zaman sizi bir hastaneye götürelim.
Yok yok, hastane falan olmaz. Biliyorsun benim hastane fobim var.
Hı hı. Ben bilmiyordum, yeni öğrendim.
Ha?
Mendili eline, mendil verdim cebine. Kara kına yollamış yar benim elle.
Allah Allah ya. Kız bu ne enerji ya? Ne oluyor ya? Hayır bu stresi bir tek ben mi yaşıyorum? Bu ne keyif pardon?
Aa, öyle şey olur mu aşkım? Biz artık keyif alma aşamasına geçtik. Zevk alıyoruz. Hadi otur. Otur bak ben ne buldum. Bak bembeyaz, bak ipek gibi köy yumurtası. Tavuğun altından aldım kız, bak daha üstünde duruyor.
İstemem. İstemem canım.
Ne oluyor be?
Alerjim var.
Allah Allah, alerjisi tuttu. Sen seviyorsun diye aldık.
Sevmiyorum artık, tamam mı? Ya ne oluyor? Bana bak. Sizi Füsun mu yolladı benim yanıma? Benle uğraşın diye sabah sabah. Ha, para falan mı aldınız siz?
Yani Füsun'un yollamasına gerek yok çünkü hepimizin kaderi onun iki dudağının arasında.
Yani ne yapacaksın? Zevk alacaksın.
Aynen öyle.
Hayır ben bütün gece stresten uyuyamadım.
Yalan söyleme, ben uyandırdım seni.
Aa, kız şam şeytanı. Sen her yerde laf mı dinliyorsun kız?
Meryem Hanım.
Tamam canım. Hayır bu Füsun var ya, ajan falan. Bu al burada yapılmışı var yani, kendisi var maşallah.
<laughs> Yani Berit'ciğim bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Sen kahvaltı masasına git. Ablanla abin de birazdan gelecek zaten, anlaştık mı?
Monşer de gelecek mi?
Gelir, Monşer de gelir. Hadi koş bakayım. Hadi ama düşme. Domatesini de al. Ya bana bakın. Ben bu Füsun'la çalışamam, tamam mı? Bir şey bulmamız lazım.
Ne bulacağız?
Leyla sen Ateş'e gerçekten aşık olmadın değil mi?
Allah Allah. Sana ne lan ablanın aşk hayatından? Hayret bir şey. Kapıda Füsun bağırıyor diyoruz. Ona bir çözüm bulsun.
Tamam canım sakin ol ya.
Ne bileyim ya, vardır yaptığı bir hatası.
E vardır da.
Tamam buluruz canım ya. Bizim işimiz ne?
Nasıl bulacaksın?
İşte araştırırım. Sonra hop tepesine çökeriz.
Yazacak da soracak, yazacak da soracak yine hep ne? Allah Allah, yaz bakalım çıkacak mı Füsun'u alt etme teknikleri neymiş diye.
Ay yani Barış ben de gerçekten bir şey bulacaksın zannettim. Biraz yaratıcılık ya. Biraz gerçekten delil lazım bana. Riskli bir şey olsun ki benim işime yarasın. Yaratıcı ol. Hadi otur hadi.
Sizden bir şey olmaz benden.
Ablacığım sen niye yalnızsın burada? Başladın mı yemeğini yemeye? Ha, ama dikkat et, olur mu?
Aa, Berit. Sen yine ağzını hariç her yerine yedirdin mi bakayım?
Aa, Leyla fark edebiliyor musun sen böyle şeyleri?
Ne yapayım Leyla? Hayat çocuklar için çok zor.
Aa, tabii canım zordur.
Günaydın.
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 Günaydın sevgilim.
Sevgilim günaydın.
Ne konuşuyorsunuz siz orada? Ben hiç duymadım.
Aa, Berit'ciğim sen duyardın normalde böyle şeyleri, çok şaşırttın beni.
Ateş Bey!
Efendim?
Daha buradasınız, evet.
Ne oluyor İlter? Nasıl bir giriş bu yani? Yangın falan mı var?
Hayır, yangın yok efendim. Müsterih olunuz. Aydos Bey biraz rahatsızlanmış, endişelendim.
Aa, nesi var Aydos'un?
Affedersiniz, karnı ağrıyormuş. Ben bir doktora görünelim dedim fakat hastane fobisi olduğunu iddia etti.
Fobi ne demek?
Korku demek ablacığım. Ayrıca Aydos yalan söylüyor çünkü basket maçına gitmek istemiyor.
Emin misin?
Eminim. Kardeşiz ya biz haliyle. Tanıyorum yani.
Tamam, ben bir bakayım.
Ben ilgilenirim çocuklarla. Canım, ne yemek istersin?
Bilmiyorum.
Aa, işini falan yapıyorsun. Hayret.
Ilgaz'cığım, bir şey ister misin?
Yok istemiyorum. Çok teşekkür ederim.